Captain Tsubasa Dream Team PvP'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşımda Killer Levin var. Levin merhaba de.
Hoş, hoş buldum.
Geçen maçımızda <laughs> top direğe çarpıştı Levin'de. Levin de bayağı sinirlenmişti. En son yaptığımız PvP'de. Levin hatırlıyor musun onu?
Evet.
Bakalım bu sefer de top direkten patlayacak mı ama Levin'in penaltıları kabul edeceğini sanmıyorum.
Yok, ben penaltılara hiç girmem. Hiç umurumda da olmaz yani.
Şey de komik olur böyle oyun içinde sen şut vursan top direğe çarpsa.
Yani olmuşluğu var. Gol atsam
Neyse arkadaşlar, bu arada videoyu beğenip like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Levin diyeceğim bir şey var mı? Yine ezan okunuyor ya. Bekle sesini dur kısayım yine.
yok.
Diyeceğim bir şey var mı senin de Levin izleyenlere?
Yok. Yok.
İyi o zaman başlayalım. Levin Robson almış. Evet, benim takım. Efsane kaleci Genzo Wakabayashi. Köşede de Salinas RNG King. Kaptan Karl Schneider. Casillas'ı var. Ha.
Sanki video dışında hiç oynamıyorsun ha benimle.
Oynuyorum da yani o kadar da ciddi oynamıyorum. Videoda daha ciddi oynuyorum ben.
Tabii tabii.
<laughs> Şimdi görürsün seni yenince. Casillas'ın Margus'un Warhead'ini seviyordu diye hatırlıyorum. Yani ona bir yiyorsa çalım at falan.
Nasıl oluyor bilmiyorum ama yani çözemiyorum ben de.
Attı vallahi ya. Yok abicim bu Margus'un Tsubasa'nın çalımını Strong Tackle'da alması yani full power'dayken gold ya da kritik atarsa.
Niye
Öyle bir ihtimal. Evet, iki Tsubasa karşılaştı. İkisi de birbirinden yetenekli.
biri muhakkak daha yetenekli.
Allah'ım yardım et. Bunu alıyormuş ne komik olur.
Alamadım ya.
Almadı be. Bu Tsubasa'ya intercept bulmam gerek ya benim. S bir tane.
Hayır ya. Şey durdurmadım.
Radunga Reis. Abi çok kötü, çok kötü, çok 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 çok. O var ya, o var yan var Allah'tan orada.
Ah ya.
Alabilir miyim o topu reis?
Aa.
İyi alayım şöyle bir aradan alayım ben onu.
Hop alayım şöyle bir. Şöyle bir Rivol'unla da karşılaştırayım bir arkadaşı. Aynen Rivol'unda da hiçbir şey yok. Of çok iyi. Bir full power'ımızı da şuradan dolduralım. Kızı. Sonra. Haydi bakalım. Abi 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 hop. Hop. Aynen. Güzel matchup.
Gel bakalım.
Geliyorum.
Benim için güzel matchup. <laughs>
Benim için de. Mesela bunun için.
Çok mu çektin?
Ha. Fire. Ses yok ya, ben yapıyorum. Güzel seslendirdim mi?
Şaşırmadım. Tahmin ediyorum zaten olacağını ama.
Bakalım Casillas tutabilecek mi? Tutması gerek normalde. Ceza sahası dışından vurdum. Enerjisi de fazlaydı Schneider'in. Fire şut ama çok iyi ya.
Yani bunu evet, mümkünatı yok ya bunu yemesine.
Planı varmış senin Casillas'ın. Bakalım aynen. Zıpladı, eldivenini düzeltiyor. Koçum benim.
Daha hareket o.
Haydi. Allah'ım yardım et. Ha Xo Mina. Bunun da full battle to medal vardı. Abi.
Neyi vardı?
Medal to pedal to metal mıydı? Nasıl okunuyordu?
Pedal to metal. Pedal to metal.
Ha işte ondan vardı bu Tsubasa'da da.
Pedal to metal.
Senin bana gol atabilmen zor şu an ya. Ha şu mesele. Gel kardeş. Full power'ı da varmış. Bende de Straight Line Dribble var da takmıyorum. Çok faul yapıyor ya.
Görüşürüz adımgacım.
Radunga GG.
Hadi bakalım.
Genzo! Bir şey yap. Skywing Twin Shoot geliyor.
Bakalım ne yapacak senin Genzo.
Tutacak. Bence tutar. Benim Genzo'm tutar bunu. Animasyonu var mıydı bu şutun herhangi bir giriş? Yoktu galiba.
Yok yok da. Ya normalde atması gerekiyor. Ya ben daha önce attım yani.
Bakalım.
Hadi ya. Genzo Wakabayashi. Reis. Evet, ezan bitti galiba.
Karşılık. Karşılık iki güzel şey. Aslında benim çok da şey değil. Eyvallah.
Kime eyvallah?
Ya ya oha ya birader.
RNG bebeğim. RNG King.
RNG King. Ver şu topu. RNG King.
Hayır, teşekkürler.
Bu ne demek?
Crypto Turn demek.
Cruyff turn mü?
Hop, yeni hareketime merhaba de.
Sen Cruyff turn nereden buldun lan?
Sır.
Şey, kaç kişi tam onu diyecektim.
Shop'ta var kanka.
Bir sus da konuşmuyor. Gerizekalı. Konuşamadım. Tamam devam et.
Kimle konuşuyorsun lan? Abi offside'a da girmezsiniz be.
Ya vuracak oradan ya. Keşke şey yapsaydım.
Otoya bıraktım valla. Umarım salakça bir şey yapmamıştır. Ya öf. Oha hoca.
Alayım o topu.
Çüş. Adamı öldürdü ya. Faul değil mi bu şimdi?
Çok güzel be.
O topu alabilir miyim?
Alaman. İnşallah bitirmezsin.
Neden?
Hoca inşallah bitirmezsin.
Ben bununla hep matchup'ları biliyorum ha.
Geçer mi?
Edmilson bana şanslı geldi.
La oğlum bunda bilmeyecek ne var? Pas atacağım belli zaten.
Bilmiyorum, fake atarsın diye düşünmüştüm ilk ama.
Dakika kaç oğlum, kör müsün sen?
Doğru. O da iyi nokta.
Çalamazsam zaten yetişmeyecek. Pas atsam bile yetişmeme ihtimali var yani.
Ah, yine aynı taktikler.
Adam gibi bir formasyon bulmam lazım benim ya.
Crawford turn atınca şaşırdın değil mi?
Alışmışım şeye, bakmadım bile yani. <laughs>
İşte ben de ona güveniyordum zaten. Ya defansa çektim yanlışlıkla, görüyor musun? Yani normal şartlarda Santana'nın alamaması lazım topu senin.
Ne?
Ha. Normal şartlarda diyorum, senin Santana'nın bu topu alamaması lazım.
Kritik attım bir de. Aynen. <laughs> O da şey yapmadı zaten.
<laughs>
Evet, artık Cry for Turn'um olduğuna göre işler biraz daha kolaylaşacak benim için. Senin için zorlaşacak ama maalesef.
Hayatta koy. Hadi bakalım.
Ya yok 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 yok, vazgeç. Ya süre yetmedi ya. Umarım koşar ya. Ben Margus'u attım da koşar umarım ya.
Ne yaptın ki?
Yine yerinde oturmaz.
Maruf offside'da değil mi?
Aa, yok değildi.
Allah Allah.
Aa, bu arada aldı şey Gentile. Gentile'nin üstündeki Noel şeyi mi?
Farkındayım.
Bana mı öyle geldi?
Ya oğlum nereden giriyorsun araya ya? Allah Allah.
Ya şuna bir o intercept ekleyeceğim ha sonunda dayanamayıp. Tamam. Bu top geçmez buradan. Yani umarım. Bana gerçekten bunu atmaya çalıştın mı? Alayım ben bunu reis.
Bu herife gelince bir şey oluyor bana ya.
<laughs> Elin ayağın titriyor sinirden.
Geçemiyorum.
Bana da bu heriflerde bir şey oluyor. Hop. Eyvallah.
Gel eyvallah.
Blo gittin.
<laughs>
Yani Kluivert.
F1 blok. <laughs>
Diyecek bir şeyim yok benim abi Kluivert'a. Ya ama yani ebesini. Bunu nasıl aldı?
Ne oluyor oğlum ya?
Aa, teşekkürler reis.
Abi. Oğlum bu oyun gerizekalı mı? Ben öyle bir şey yapmadım ki.
Aa,
Ben ileri çektim gene ki.
kalfa
Baba bak mala bak.
alayım ben o topu reis.
Ya oğlum böyle yok. Ya oğlum ya bu ne?
Ağlama.
Niye böyle yapıyor? Ben hiçbir şey yapmıyorum ki abi.
Ya abi bastım. Aa,
Aa.
şimdi bu iş çok zor olacak ya. Tsubasa Roberto'dan öğrendiği süper drive şutu vur. Vursam mı? Vurdum bile. Sen ne yaptın? Hepsine blok yaptım deme.
Hepsini blok yapmadım.
Hadi Tsubasa göster bize gücünü.
Muhtekinden da.
Allah!
Lan yürü git. Oha artık ya, yürü git ya.
Oğlum bu drive shoot lan, boru mu? Kaç momentum geldi?
Bak yerse var ya RNG'nin kralı olur bu. Yerse RNG'nin kralı.
Kaç momentum geldi kaç?
35K geliyor da. Ya Ghost da attım abi bu artık.
Ay, yemedi.
Bir zahmet yemesin oğlum ya.
Abi hepsiyle blok yapmışsın sen ya.
Oğlum o Robson'un şey yapma, al işte ya, gidip gidip kişi atıyor bu da ya.
Ay dur, gülmekten dur oynayamayacağım. Ay çok komik ya. Alayım o topu reis.
Ya sıçayım ya, ağzına sıçayım senin.
Aa, Rainbow atmışım bir de.
Abi nefret ediyorum Radunga'dan ya.
Aa, hadi bakayım hadi. Hadi hadi bakayım reis.
Nefret ediyorum Radunga'dan ya. Ya şu herif yerine bir adam gibi bir herif de bulmam lazım ya. Git olsa iyi olacak.
Tsubasa'nın enerjisi ne kadar ya?
Ne?
Tsubasa'nın enerjisi ne kadar acaba? Enerjini biraz boşa harcadı sanki.
Bir kere bunu almış. Ben bir kere bunu almıştım galiba. Kim attı? Evet.
Schneider. Haydi bakalım.
Vuracak oradan gene değil mi?
Ya abi ama nasıl geçemiyor ya? Fire step bu ya. Hakem.
Ben de oyun... Abi bende çok saçma...
Senin ben gafına sıçayım hakem. Eme.
Bir sus bir sus. Bende çok saçma şeyler oluyor abi. Oyuncular ikide bir geri gidiyor. Anlamadım ben hiçbir şey.
Yani oyunculara o kadar küfür edersen adamlar senin kazanmamanı sağlar.
Ya ne diyorsun ya? Salak salak konuşma.
Şaka yapıyoruz oğlum.
Ya of.
Kanka benim telefonum çalıyor videoda, bekle.
Diaz arıyor beni de.
Geldim. Top senden mi başladı?
Evet.
Allah rızası için bir kez bir şey yapsana.
Ne?
Schneider ne diyor ya? Ben o İngilizcem kötü olduğu için bazı şeyleri anlayamıyorum. Gıcık oluyorum ya. Oğuz Hochi Hüvin havadaki. Ah. Radunga Reis.
Of be of ya.
<laughs> Radunga Reis.
Oğlum nasıl lan?
Radunga Reis. Yani ikinci de bilmene pek şaşırmadım. Bu Cry for Turn'u ben çok sevdim.
Pas atacak başka yerin yoktu ki.
Doğru aslında. Yani alacağını sanmıyorum.
Ne alacağım?
Her takımda artık bir Tsubasa var ha Chance Maker'lı. Yani benim de var ama tenis stili değil. Lan ne oluyor, arkadan Discord çıldırdı.
Ya abi yetik ya. Of.
Ne oluyor?
Ya ne çektim senden ya? Allah'ın belası. Bir bırak lan peşimi artık.
<laughs> Radunga'ya mı diyor?
Abi nefret ediyorum bu heriften ya. Allah Allah.
Ben de Gentle'dan ediyorum ama yapacak bir şey yok kardeşim.
Oğlum bu ikileden de kanser ya.
Ay, çok iyi.
Korner.
Arkadan Discord çıldırıyor bu arada, sesi geliyor mu bilmiyorum ama bazı izleyenlere. Şu an çok eğleniyorum. <laughs> Diyor oradan da Eleven. <laughs> Genzo nerede duruyor lan? Genzo yamuldu birader. <laughs> Radunga yine geldi. E kanka.
Ne e?
Radunga yine geldi.
Yapacak bir şey yok.
Alayım onu reis. Evet.
Abi ne yapayım? Kornerde atacak hiçbir yerde yok yani. Ne yapayım? Kime atsam?
Bilmiyorum.
Ya şu Radun Allah aşkına.
Takımın koçu sensin.
Ya hep ya hiç.
Hoca çok oynadı orada ama. Çok oynadı ama. Dışarı at topu.
Ya hep ya hiç.
Çok oynadı orada, dışarı at.
Ya hep ya hiç.
Ya bir sus ya.
<laughs> Roberto Reis ve Tsubasa Reis. Ikuzo. Ikuzo. Aurora kartına bana ha. Sana. Ikuzo. Sakka tanışımı. Şonu tanışımı. Tsubasa çıldırıyor. Yahoo! Bir de pas. Fly, yeni flying drive pasım. Yüzün havadaki drive pasımızı flying drive pass yapıp geliştirdik. Evet. Kalsı gelişiyor. Şu anda Schneider'e kaldık. Schneider hadi.
Ne yapacağım, vuracağım mı? Vurdun mu?
Yakında dünyanın en iyi oyuncusu olacağım lan Levin. Hayya.
Olursun olursun. Kaç K geliyor? 32. 363. Renk avantajı sende sadece. Hadi full power'da açıyorum ki garanti olsun yani. Bir gold mod belki.
Patlatıyormuş.
Ya abi yerse RNG yani. Başka açıklaması yok.
Goho hayette hoyuto. Haysuk yukarı yeru.
Ya.
Sana dedim Levin. Sana yakında dünyanın en iyi oyuncusu olacağım dedim. Schneider de dedi. That's the perfect goal Levin.
Bok, that's the perfect goal. Gene RNG'in konuştu. Başka hiçbir şey değil yani.
Boşuna RNG King demiyorlar reis. <laughs> Evet, yine bu sefer Levin'i yendik arkadaşlar.
Ya sus.
Schneider bu sefer karşı rakibi yaktı. Levin, yorumun var mı? Levin çıldırdı arkada.
Alo.
Ha, Levin yorumun var mı?
Valla ne diyeyim? Gene RNG yani, ne diyeyim?
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın, Schneider yakında dünyanın en iyi oyuncusu olacak. Benle beraber. Hadi hoşça kalın.
Okuma olur.
<laughs> Hoşça kalın. Piu.